Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi akinatör oyununu oynayacağız. O zaman hemen videoya geçelim. Gerçek veya kurgusal bir karakter hakkında düşünün. Kim olduğunu tahmin etmeye çalışın. Arkadaşlar bir karakter seçecek olursam kendim seçiyorum arkadaşlar. Bakalım bulabilecek mi? Tam arkadaşlar bence bulamayacak. Siz de yani sizin de tercihiniz bence bulamayacaktan yanadır. Çünkü arkadaşlar bulması imkansız. O zaman hemen başlayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Karakterin bayan mı? Evet arkadaşlar. Karakterin ismini biliyor mu? Evet, kendi ismimi biliyorum arkadaşlar. Karakterinizin çocukları var mı? Hayır. Karakterinizle aynı ebeveynlere mi sahipsiniz? Evet arkadaşlar, aynı ebeveynlere sahibim. Karakteriniz bir bomba latina mı? Hayır. Karakteriniz size etkisi var mı? Yani bu soruya nasıl cevap vereceğimi bilemiyorum. Evet diyorum. Karakteriniz bir oyuncu mu? Hayır. Karakterinizi kontrol ediyor musun? Evet arkadaşlar, kendimi kontrol edebiliyorum. Karakteriniz rüyalara girebilir mi? Arkadaşlar bence yani ben evet demek istiyorum. Karakteriniz takıntılı bir şekilde yemek yiyor mu? Hayır, takıntılı bir şekilde yemek yemiyorum. Karakteriniz sürekli acı içinde mi? Hayır. Karakteriniz derin bir uykuya mı daldı? Hayır. Karakteriniz hayır. Karakteriniz The Vampire Diaries'te mi oynuyor? Hayır. Karakteriniz Çek Cumhuriyeti mi? Hayır. Karakteriniz bir film ödülü mü kazandı? Hayır. Karakterinizin sırtında bir veya fazla dövme var mı? Hayır. Karakteriniz mutlu bir ailede mi büyüttü? Yani arkadaşlar <laughs> evet'e tıklayacağım. Arkadaşlar bildi. Arkadaşlar gerçekten bildi. Ben şok. Çok şaşkınım arkadaşlar. Bileceğini hiç tahmin etmedim. Ya edemedim arkadaşlar. Böyle bir şey imkansız. Arkadaşlar gerçekten şu an çok şaşkınım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Böyle kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarzdan videoların gelmesini istiyorsanız like atın. 18 like geçerse bu videoların devamını gelecek. Kendinize